Evet Burak.
Kokoreççi.
on dört.
On dört.
Evet. Tamam. yirmi. yirmi nerede?
Değil mi? Burada.
yirmiyi de al. Yavaş. Evet. Peki on beş. on beşi bul.
On beş.
Evet. Tamam. Peki Burak on iki. on iki.
On iki.
Evet. Ee, on sekiz. Çok güzel. on dokuz. Evet. Yavaş. Ee, on bir. on bir. on bir nerede bul? Evet. Harikasın.
Bana mı?